Arkadaşlar yayında bize dokuz yüz on U C daha hediye geldi. Yani abi şunu verme artık. Oy! Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün olaylar var, olaylar, olaylar. Felaket bir şey oldu. Uzun zamandır beklediğimiz bu değil. Bu, bu geldi bu. Maskara seti sonunda geldi. Şu an saat gecenin beşi. beş oldu saat.
Vallahi beş oldu.
Vallahi beş ettik. Şu anda Facebook'ta canlı yayındayım. Canlı yayında izleyicilerle beraber, yani sizlerle beraber bu videoyu çekiyorum. Siz de bu tarz canlı yayınlara gelebilirsiniz. Böylelikle sizlerle de beraber videolar çekebiliriz arkadaşlar. Maskara setimiz geldi. Daha doğrusu maskaramız geldi. Kıyafetler de geldi. Aa, maskara setiymiş lan abi.
Evet.
Maskesi, motoru, motor tatlı. Motor tatlı. Ben bu motoru isterim.
Aa, geçen geçen iyi ki almamışız motoru.
Artık bunu hak ettim. Bunu hak ettim. Böyle bir oyuncu... Aa, çanta çok güzelmiş. Bak bana bu gelecek. Bu. Sırto gelecek.
<laughs>
Bu parçacı alacağız. İnşallah bugün maskarayı yedi seviye yapacağız. Şu anda tek korkum biz daha yeni.
İnşallah.
Aha da bunu daha yeni yedinci seviye yaptık. Benim o yüzden küçük bir korkum var.
Maalesef.
Yani çok fazla materyal harcadık. Bizim başka materyalimiz var mı?
Yok.
Ben yok diye hatırlıyorum.
Ben de yok diye hatırlıyorum.
Sıfıra sıfır.
Hayırlı olsun.
Sıfır materyalimiz var. yirmi bin U C'miz var. Bu yirmi bin U C nereden gerekiyor?
Tabii ki.
P U B G Mobile'den geldi arkadaşlar. P U B G Mobile bize yirmi bin U C yolladı ama bir şartla yolladı bunu. Şartımız da şu. Sizlere yirmi beş... Yanlış söyledim.
<laughs> beş bende.
Buraya keseriz, buraya keseriz.
beş bende.
<laughs> Hayır, hayır, tamam bir kere söyledim.
beş bende.
yirmi beş kişiye Royal Pass hediye ediyorum arkadaşlar.
Ay.
Instagram'larımız hemen şurada çıktı arkadaşlar. İkimizi takip edin. Bir de yorumlara Instagram adresinizi yazın. yirmi beş kişiye Royal Pass veriyorum. İnşallah e, ihtiyacı olan kişilere çıkar. Şu anda yirmi bin U C'mi de şöyle P U B G Mobile'den topluyorum. Sağ olsun P U B G Mobile, canını yerim senin.
Buyurun.
Bu arada arkadaşlar on, on bin Royal U C verecekti. Ben dedim ki yirmi bin et, ben de çekiliş yapayım insanlara dedim. Onlar da kabul etti. Hadi bakalım. Şimdi kardeşim yüz yirmi U C kendileri. Bu değil.
Bu değil Pati.
Aa, altmış U C. Beleş.
Oo, dur dur.
Beleş. Hey!
Tebrikler.
Büyüyü bozmadık değil mi? Kalkar giderdim bu arada.
Ben de bir, bir şey oldum.
Bu harbi kalkar giderdim.
O zaman ben de bir vurayım mı?
Hadi bir tane sen vur, öyle başlayalım. Bir tane onlu vur hadi.
Onlu mu normal?
Vur bir onlu.
Hadi vurdum. O zaman benden daha damadın kardeşinden
Geçti. Bak.
hiçbir şey yok.
Güzel. Arkadaşlar zaten biz bir şey çıkmayacağını biliyoruz. Bu taktikseldi.
Evet.
Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Canlı yayındakilerin hepsi bildiği askeri sandık açmayı unuttuk biz arkadaşlar. Önce geliyoruz buradan askeri sandıkla içimizdeki bütün kini, pisliği, kötülüğü, şanssızlığı atıyoruz.
Buyurun.
Bu arada biz niye şu anda tabletten çekiyoruz bu videoyu? Üç kere mavi ekran yedi emülatör. Üç kere yayının ortasında üç kere mavi ekran yedi. O yüzden emülatörden değil telefondan çekiyorum. Tabletten çekiyorum arkadaşlar kutu açılımını. Hadi koçum. Kaç etti? Kaldı mı? Üç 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 üç. Dur bakayım. Son bir tane daha açıyorum.
Let's go.
Bak şimdi ilk onluda bir şey vuracağım, tamam mı?
Tamam.
Şahit misin?
Allah.
Aha beleş sandık geldi. Hop beleş sandığı da al.
Allah bereket.
Bu beleşler önemli arkadaşlar.
Beleşleri toplayacaksın. Beleşi severiz. Burada tövbe yarabbim alemin, adama da giydirince çok çirkin oldu ha.
Buyurun. Vallahi <laughs> adam bir tuhaf oldu.
Şurada o ne lan? O ne güzelmiş. İnşallah o gelir.
Neydi ki o?
Grafik.
Oy!
Unlost gömleği geldi.
Aha nasıl gömleği geldi bana, Can abinin gömleği.
<laughs> Bu neymiş oğlum? Bu kıyafet çok güzelmiş. Bizim premium sandığımız var iki tane. İki tane şundan vurayım.
Buyurun.
Beleşleri böyle kötü şansları yok etmek için kullanacaksınız arkadaşlar. Vurdum bunu da. Ben hazırım.
Hadi. Buyurun.
Ben büyük hazırım. Hadi bakalım hemen geliyorum.
Buyurun.
Uğurlu P U B G Mobile sandığı. Bir tane bir tekte vurayım.
Buyurun.
Bir tekte vurayım. Şimdi bize bol bol çıkması lazım ki maskarayı da yedinci seviye yapalım.
Evet, evet. A- artık bir icraata geçmemiz lazım artık.
O zaman seyret kardeşim.
İzliyorum.
Şuradan, şuradan izleyelim.
Buyurun. Buyurun.
Şuradan izleyelim. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bak ben ne dedim? Bana bu <laughs> deli çıkıyor.
Bir dakika, burası eğer kayıtta varsa şu an şurada bir yerde çıkarttım ben onu.
Kayıtta yoksa da ben dedim ki bu çıkacak bana. Burun çıkacak dedim. Şuradan izlemeye devam edelim.
Buyurun.
Oy güzel.
Güzel paraşüt, güzel paraşüt.
Bu ne ya?
Hadi oğlum.
Olur. Olur. İlk başlangıç için bence güzel.
Tamam, güzel.
Paraşüt de kara komedi paraşütü.
Güzel iş yapar.
Güzel, hiç fena başlamadık. Bak keko oturuşunu boşa harcamayacaksın. O böyle bu sandık beleş sandıklar için harcamayacaksın.
Tabii.
Beleşleri böyle diyeceksin. Ver. Ver geç bunları, bunları geç diyeceksin. Bana bir şey verme diyeceksin. Ondan sonra keko oturuşuna Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun. Ben de mi?
Onu vurdum. Ölüyordum ya. Uğurlu P U B G Mobile sandığına geliyoruz. Efendim bir tane onluyu vuruyoruz.
Buyurun.
Bak buradan babaya alacağım. Buna hazırım.
Tamam.
Böyle keko oturuşu her zaman işe yarar arkadaşlar. O çıksa kalkar giderdim.
Ay.
Ama yani.
Hadi oğlum.
Ama dedim ilkinde bir şey çıkmayacak. İlki sakin. İlkinde sıkıntı yok arkadaşlar.
Artık ama çıkartmalıyız.
Önemli olan şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Direktman çantayla beraber alıyorum.
Hadi bakalım. Buyurun. Buyurun.
Çantayı ver bana. Önce çantayı ver bana.
Önce çanta.
Geç. Geç çantayı ver bana. İzleyelim oradan.
Buyurun, izledik.
Çanta. Onun
Ay. Ne oldu lan?
O ses ne lan? O ses neydi?
O nereden geldi?
Bir ha diye gülmedi mi?
Evet, biri güldü.
Bir ha diye ses gel. Ben mi deli ediyorum kendimi?
Ben de duydum.
Chat size geldi mi o ses? Discord'da falan da değilim.
Discord'da da yokuz.
Ananı avradını oyundan geliyormuş.
Oo!
Arkada arkada Joker gülüyormuş.
Kimden geliyor?
Senin Allah belanı <laughs> vermesin, altıma sıçtım. Ay çok korktum.
Oy!
Yemin ediyorum çok korktum. Bunun efektiymiş.
Oo, bak kalbim şu an bak.
Yemin ediyorum çok korktum. Şu an bu maskarayı bana verdin kardeşim.
Of.
Hayırlı olsun. Duyduk geldik.
Ben ben bir piste çıkmak istiyorum. Müsaade var mı?
Bir saniye şu garantimi bir alayım şuradan.
O zaman maskara hayırlı olsun.
Ver bana maske.
Tamam. Tamam, sen bir sakin ol.
Altıma ettim var ya, nasıl korktum.
Maskara bizi bak, bizi çok gerdi maskara.
Kardeşim çıkar şunu hadi.
Bak bir tane tekli vurmak istiyorum. Bak bir tane tekli bir vurayım.
Vur bakayım.
Şunu bir geçeyim. Tamam mı?
Korona var, gider misin?
Tamam, sen ama dibimden gitmiyorsun ki. Buyur. Buyur buradan izle. Hadi al.
Hadi Allah. Gelmezse kovuldum bu arada.
Ben zaten alışmışım kovmaya.
Gel.
Buyurun. Buyurun.
<laughs>
Alışmış.
Bravo kardeşim. Bayağı bayağı geldi ya. Bravo.
Ne yapayım, ne yapayım? Bir dokuz bin U C harcadım, çıkartamadım. Bir tane beş yüz U C bana feda olsun.
Yemin ediyorum bravo ya. Yok buna keko oturuşu olmadı. dört bin U C harcadık şu ana kadar ve babuşlara geldik sadece arkadaşlar. Hiçbir cacık alamadık.
<laughs> Otura inemedim aşağı.
<laughs> dört bin U C'de babayı aldık. Şimdi bu sefer direkt direktmen çıkartıyorum.
Artık lütfen gel.
Ama boya boya artık nereme boyayayım artık da? Ananı boyayacağım artık hadi. E beni boyayayım artık da bu ne?
Bir, bir şuna. Ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> ben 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 ne yapacağım?
Çok sinirlendim. Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Elim ayağıma dolandı.
Ben ne edeceğim kendimi? Bir dakika dur dur. Arkadaşlar bugün gerçekten inanılmaz şanssızım bak. Çok şanssızım. Yayın üç kere kapandı. Ama bu kötü şansı kırmak için vuruyorum bu sefer.
Buyurun.
Eee? Eee?
Bence de ama yok, olmuyor.
<laughs> Ya deli edeceğim kendimi. Hadi. Aa, boya oldu inşallah. Beni bir tok, bana bir vur bana.
Vurayım.
Bana bir vur.
Vuruyorum.
Vur bana.
Vuruyorum.
Vur. Çürümesin kolum.
Vuruyorum.
Yavaş vur.
Tamam.
Çok acıyacak. Aa!
Yavaş vurdum. Bak vallahi yavaş vurdum. Vallahi yavaş vurdum.
Çok acıdı. Vurdun ve gelmezse.
Ben ne öyle bir anlaşma yapmadık biz. Hayır, ödüm koptu.
<laughs> Oğlum bu ne, hiçbir şey çıkmıyor.
Ödüm koptu. Ödüm koptu vallahi.
Sen ben... Senin oturduğun sandalye olayım inşallah. Ya Rabbim Çağatay'ın oturduğu sandalye olayım inşallah.
Ben
Garanti hadi. Ay. Ya çok sevinmiştim.
kaç kaç U C'miz kaldı?
yedi bin U C harcadık şuraya.
Yok ya. Ya ona da bas, ona da bas.
Ağaç kakan gibi oldum bu arada.
Helal olsun be. Helal. Ay keşke çıkaydı ya. Ya yeter be. Oğlum ne sandın sen bizi ya? Burnunla bir de şuna bas. Bir de buna bas burnunla.
Bir dahakine.
O, ona da ona da geçeceğiz sırayla. Yapalım.
Hayır.
Yeter artık.
<laughs> Hayır.
Yeter. Bir oksijen alalım mı?
Aç bir hava alalım.
Bir oksijen alalım.
Biz bir hava alıp geliyoruz.
Gel.
Ben deli ettim kendimi. Sen P U B G'de adam vurmuş bir köpeksin bak.
Hadi diyelim.
Dünyada tek olabilirsin. P U B G'de adam vurdun sen. Şimdi sandık açmanı istiyorum.
Bak oraya bak, oraya bak.
Hadi. Bir daha. Buna da bas.
Hadi koçum.
Bas şuna da. Tamam, ona da ben bastım. Dur babacığım dur, gitme.
Dur sakin ol, dur.
Dur, bütün olay sende şu anda Diego.
Dur tamam dur sakin ol dur. Dur. Üh be Diego be. Üh be, götünle mi bastın, nerenle bastın?
Diego'cum buyurun. Buyurun Diego Bey. Gerçekten buyurun Diego Bey. Bir onu daha vuruyorum. Ben artık çıldırdım ya.
Allah'a şükürler olsun be.
Allah be!
Allah'a şükürler olsun be.
Allah be! Oh! Sonunda ya.
Oh be.
Oh! Oğlum bak Diego'nun şansına. O bir de orada bize naz etti böyle.
Evet evet evet.
Kıyıl kıyıl hareketler etti.
Kıyıl kıyıl.
Oh Allah'ıma şükürler olsun, çıkarttık sonunda. Oh şu an itibariyle yükseltmesem bile sorun değil.
Evet.
Artık var.
Artık var.
Bundan sonra istediğim zamanda yükseltebilirim.
İlerleyen dönemde yükseltilebilir.
Yes be! Chat de çıldırdı. Huhu! Haydi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Bir tane daha onlu vuruyorum. Bunun şerefine. <laughs> Ne şerefine olduğunu bilmiyorum ama.
Ben de hiç anlamadım ama.
Onun bunun şerefine parçacık.
Buyurun.
Yok. Abi bana artık boya verme. Parçacık ver ama artık bana.
Evini boya inşallah emi. Evini boya.
Yani ben bunlarla gerçekten bütün evi boyarım. Bak hepsini boyarım.
Abi bak.
Ben de yedi bin tane boyam oldu ya. Bak ellerimi kullanmıyorum. Ayak parmağımı size göstermeyeceğim. Açtım lan. Vallahi ayak parmağımla açtım. Kanka iyi oldu. Ayak parmağı bayağı iyi oldu. Çok iyi ya. Mükemmel işe yaradı. Vallahi mükemmel işe yaradı ya. Hadi bismillah. Uğurlu P U B G sandığı. Bir tane tekli. Önce bir tekli. Gel babacığım. Gel babacığım.
Hadi koçum.
Geldi. Bir tane de onlu.
Hadi aslan parçası.
Bak geldi. Buradan bir tane maskara geldi.
Buyurun.
İçime doğdu, bir tane maskara geldi. Şuradan izleyelim.
Tabi bol bol veriyorlar zaten. Bir tane de buradan verdi.
Bir tane gel, bayağı geldi.
Tabi.
Güle güle kullanalım. Bir onlu daha gaza geldim ben.
Buyurun, kolay gelsin.
Geldi bak, izle. Geçmiyorum. Direkt bir tane maskara verecek. Yanında çatal bıçak seti.
Tabi tabi tabi. O hepsi veriyor şu an.
Bir gittim biliyor musun?
Bir tane vurayım mı?
Buyurun. Buyurun beyefendi. Buradan vurma bence, çık bir daha gir. Ben öyle hissediyorum şu an.
Çıkayım bir daha gireyim. Tamam. Hatta şunu da çıkayım. Aa.
Korkma, şalterleri kapatayım, açayım istiyorsan.
Yok, ona gerek yok. Nereye açacağımı şaşırdım.
Vur lan.
Buyurun. İzliyorsun. Bak.
İzliyorum.
İzliyorsun.
Bak arkadaşlar gecenin beşinde çekiyoruz.
Ayrıldım.
Lütfen. Lütfen. Ya bu ne boyamaya uğra... Ya istemiyorum ama artık aynı şeyleri. Hoppa. Nice. Güzel. Bir parçacığımız daha oldu.
Tamam.
Hemen hemen bir ikinci seviye küçükten bir dokunalım.
İkinci seviye yapabiliyoruz.
Öldürme efekti geliyor. Ya ben bu sandığı istiyorum bu arada. Ben bu sandığı deli istiyorum bu arada.
Sandık çok iyi. Sandık, sandık.
Şimdi kaldık nerede? Burada. Tamam. Buradan bir tane daha onlu vuruyorum.
Buyurun.
Bir tane daha. Aa şimdi beda şey garanti ödül alacağız şimdi.
Ben ama bu ben ama deli ederim kendimi. Ben çıldırtırım kendimi.
Var ya hiçbir şey alamadık ha. Ne motor aldık, ne kıyafet aldık.
Ha motor falan bir şeyler vardı değil mi?
Kıyafet hiçbir şey alamadık.
Oğlum hiçbir şey gelmedi ki bize.
Şu garanti ben açayım bu sefer.
Aç bakayım. Hadi maskara. E, benim gözü ama artık ya.
Bugün bugün biz çok şanssızız ya.
Bugün mükemmel bir şanssızlık var arkadaşlar. Eğer bu videoya çok sağlam bir like gelirse bak yüz bin like. Ah, bu videoya yüz bin like gelirse bunu yedinci seviye net yapacağım. Bak net yedinci seviye. Direktman yedinci seviye yapacağım.
Buyurun.
Bir daha vurdum. Ama ben artık bu tableti alırım, dağdan taştan aşağı atarım ya.
Tabletin bir suçu yok gibi abi.
Bak oyuna ben para yatırmadım. P U B G Mobile bana para verdi diye oluyor bu. Ben cebimden yatırsaydım olurdu. P U B G Mobile verdiği için ulan bu bizim paramızdan olabilir. Tövbe.
O vallahi hiçbir şey yok, ben ka kafayı yiyeceğim ya.
Baksana bu ne? Bu ne oğlum? Hiçbir şey çıkmıyor.
Ya Allah'ını seversen yeter artık ya.
Kalk. Kalk gidelim. Bu ne oğlum? Arkadaş bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir talihsizlik? Bir daha vuruyorum. Bak deli ettim kendimi. E ya ama.
Ya ama.
Yok abi net bir dolandırıcılık vakası bu. Ya ben kandırılıyorum. Şu an beni eğiliyorlar şu anda. Gerçekten beni dolandırıyorlar şu anda.
Beni yok mu beni? Beni yok mu?
Oğlum bu paraşütten kaç tane çıktı bize?
Bak paraşütten bir dünya çıktı ama bak ne kıyafet ne çanta hiçbir şey çıkmadı ya.
Ne motor ne kıyafet. Hiçbir şey çıkmadı ya. Yok abi ben gaza geldim bir dakika. Yani boya vereceğiz zaten, ne vereceğiz? Arkadaşlar gerçekten ben böyle çok sağlam bir U C yükleyeyim de bunu yedinci seviye yapayım. Vallahi yoksa ben kendimi delirteceğim artık ya. Şimdi efendim Bismillahirrahmanirrahim deyip bir onlu daha vuruyorum.
Buyurun. Senin ben daha oturayım ya, oturayım ya.
Abi bu ne? Bu nasıl bir şey? Oğlum ben dünyanın en şanslı kutu açılımı yapan insanlarından biriyim. Belki de en şanslısıyım. Nasıl böyle bir şey yapabilirim ya? Şükürler olsun.
Allah şükürler olsun vallahi.
Vallahi bir maskara maskaram oldu ya.
Lütfettin ya, lütfettin ya, vallahi lütfettin.
Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu ya. Sana da ayıp oldu vallahi. Püh sana ben ya. Bir tane daha vuruyorum. Bir de kıyafeti alayım bari. Motoru alayım ya. Motor yok bende.
Ben çok sinirliyim şu an var biliyor musun?
Aa zahmet ettin ya. Vallahi kusura bakma, seni de oyaladık ya.
Boyarak boyarak.
Boya, şükret, boyaya şükret. Biz boya alamıyorduk.
Boya. Boya da bir de döndürüyor ya böyle, ben çıldırıyorum.
Of. Of vallahi billahi. Ya ben heyecanlandım ya. Boş yere heyecanlandım. Arkadaşlar bu video direktman TikTok'a falan düşecek. Bak şimdi yaptığım harekete. Eğer maskarayı çıkartmak istiyorsanız bu sandığa tıklıyorsunuz. Kıyafete basıyorsunuz, çekiyorsunuz. Karakter böyle cuk, bacuk, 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 cuk, cuk, cuk olacak. Ondan sonra böyle ağzını yüzünü değiştiriyorsunuz. Ondan sonra bir arkasını bir önünü döndürüyorsunuz. Bir arkası ulan motor mu varmış? Böyle deli ediyorsunuz, tamam mı? Böyle ulan bir motora bakayım, ay adama bakayım, maskaraya tıklayayım. Ulan maskara ne alaka derken bir onlu vuruyorsunuz, maskara geldi. Şu an P U B G'nin aklı gitti. Kafası karıştı artık. Ben ne yapıyorum buradan? Bir tane hemen maskara vermem lazım dedi. Bak izle.
Ay.
İzle izle, net geldi. Net geldi, bekle. Gelse mükemmel olacaktı ya.
Çok.
<laughs> Gelse mükemmel olacaktı.
Ama ama or bak şimdi bir tane daha vur.
Olursa keser oraya koyarız.
Kestik. Lap.
Tamam, onu hallederiz orada. Biz sadece iki parça çıkartabildik. Daha sonra üç parça çıkartabildik. Onunla bir seviye yükseltebiliyorum. O da müsaadenizle efendim.
Buyurun buyurun.
Müsaadenizle şöyle bir yükseltmeyi yapayım. Ama dediğim gibi bu video yüz bin like gelirse ben bunu yedinci seviye yapacağım bak. yedinci seviye yapacağım. Arkadaşlar yayında bize dokuz yüz on U C daha hediye geldi. Yani dokuz yüz bine U C daha geldi. Onu da hemen cicik eziyoruz. Allah'ım önce bir beleşlerimi açıyorum.
İnşallah sizin şansınıza çıkar.
Tamam, bu önemli değil. Bak buradan çıkmasını çok istiyorum. Gerçekten buradan çıkmasını çok istiyorum ya.
Evet ya.
Hani ben bedavadan çıkmadı. En azından izleyicimin bana verdiği destek sayesinde çıkmasını çok istiyorum. Önce şu beleşi bir ezeceğim. Şu beleşi bir ezeceğim önce. Hadi Allah'ım. Ezan vakti ya Rabbim. İnşallah. Ha Ömer dur. Şu bir.
İnşallah çıkar be. Vallahi ben de çok istiyorum ya.
Hadi. Abi şunu verme artık bize. Oy! Oy! Oho! Oğlum izleyicimin şansına maskara çıkarttık.
Of.
İzleyicimin şansına maskara çıkarttık.
Of.
Abi inanılmaz.
Bak yirmi bin U C'den çıkmadı ama bu beni o kadar çok mutlu etti ki.
yirmi binden çıkmadı. Vallahi şunu o kadar çok sevindim ki. Atan kişi böyle şey olmasın diye çok sevindim. Ee, üzülmesin diye çok sevindim. Vallahi Allah'ım mükemmel mutluyum şu anda.
Of. Çok güzel oldu be. Allah'ım bundan da çıkaydı bir.
Hadi. Hadi bir tane daha. Oy bebeğim bu ne?
Ne oldu be? Şans.
Oo inanılmaz.
Şans döndü, şans, şans.
Şans bir anda döndü. Oğlum bir anda P U B G'yi kandırdık bak. Daha yüz otuz U C'm daha var.
Devam, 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 devam. Açmaya devam.
Dur dur bir bakmam lazım şuna. Oğlum inanılmaz, çok güzel.
Of.
Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Son. Ver motoru. Ah be.
Aga be. Of.
Olsun abi. İnanılmaz oldu. İnanılmaz oldu. İzleyicim bana bunu ısmarladı ya. Sen kralsın.
Vallahi ya izleyicinin ısmarladı ha.
Çok teşekkür ederim. Kim yolladı bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Sabah ezanının bereketine, izleyicimin kesesine bereket olsun. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar demin bir seviye yükseltmiştik. İzleyicim sayesinde şimdi ikinci seviyeye de yükselteceğiz. Şöyle bir yükseltiyorum kardeşim. Hop. Tertemiz. Öldürme mesajı içinde.
Bunun için yüz bin like istiyoruz çünkü.
Buna yüz bin like gelirse yükselteceğim. Bu arada bir tane daha çıkartırsak öldürme mesajı da geliyor inşallah. Ya Rabbül Alemin.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Vallahi başları kanser edici ama sonunda mükemmel güzel. Hatta olabilecek en güzel şekilde bitti. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kendine çok ama çok iyi davran. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.